Tuncay TR'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz bölüm 1 serisine hoş geldiniz. Yanımda İbrahim var. Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk.
Ulan var ya abi, şu sesleri bir ayarlayayım ben. Oha, bunun sesi çok çıkıyor şu an. Kaydet. Oynadım. Evet beyler, dediğim gibi videolar artık çok sık sık gelecek. İbo sen de yanımda olacaksın değil mi kanki?
Aynen aynen.
Evet beyler, bütün videoları sildim. Yani benim kanalımdaki
Adam bahçesinde bak aşağı indi.
bütün videoları sildim ve yeniden başlıyorum Zula'ya. Wolf Team'i bıraktım. Arkadaşlar abone ve beğeni olursa çok sevinirim. Ulan var ya, adam da hep bana geliyor ya. Vallahi bak. Çıldıracağım. Bir de videodayız. Galiba videodayız diye öyle oluyor. Öl la öl öl. Oha abi şu siktiğinde bir şey var.
Bombamı oturdu.
Abi bunlar hep yeni mi doğar ya? Böyle bir şey mi olur abi ya? Bıktım artık. Beyler kusura bakmayın, her el ben ölüyorum ama yani yine de dayanacağız inşallah. Oh bu bende, bu bende, bu bende. Oh ah be, çıkmadı lan. Ya kardeşim öleceğim mi artık ha? Yoksa ben mi öldürüm ya? Öl şurada. Oha ölmedi. Hemen kaç buradan. Hoppala. Evet beyler. Zaten İbo birazcık sen de konuşacak mısın kanki? Birazcık da sen konuş.
Ne konuşayım?
Vallahi istediğini konuş. Ne konuşacaksan videoya. Videoda mesela ne konuşulur?
Sen
Sen hiç video çekmedin mi ya da videoya katılmadın mı kanki?
Yo, hiç katılmadım.
İlk defa mı katılıyorsun?
Aynen.
Heyecanlı mısın?
Yo. Oğlum televizyona mı çıkıyor zaten artık video.
Oğlum <laughs> seni izleyecekler ama. Abi 40 canı kaldı ya. Evet beyler, 31 levelim
Adamlar 5-6 kişi geliyor ya.
öbür oha öbür çarım. Yani çok şeydi böyle. Çok azdı itemleri ama bu çarı aldım beyler parayla. Aldım ama yani öyle az parayı aldım. Ama yine kasıyorum yani çarı 31 seviye. Birazcık cenabetlik var seviyemize. Ama yani devam ediyoruz kasmaya. Bir de kutu açımı yapacağım, kasa açımı.
Ya Wolf Team'e alışmışım ya. Ondan diyorum. Oğlum sen niye ölmüyorsun ha? Oha, ben öbürünü ne zaman aldım la? Öbürünü de almışım aga. <laughs> Evet beyler, 2 kill almışım. Sen niye burada bekliyorsun ha? Sen niye burada bekliyorsun?
Oğlum bu adamlar bizi öpüyor ya.
Oğlum biz onları öpüyoruz asıl ya. Baksana. Geldim çevirdik.
Bombaya dikkat, bombaya dikkat.
Abi şu acılı darbede bir şey var ya. İkide bir vuruyor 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 ölmüyor ya. Öl lan artık. Bir şey demedim. Oha. Bunda da oha oha artık. Evet beyler, şu an birinci benim. 24'e 11. 4 asist. Agi sen ne konuşsan Agi.
Dur ya, şurada adam kesiyoruz.
Abi sen benden nasıl konuşuyorsun? Öyle konuş. Sanki benden konuşuyorsun gibi.
Ya dur şimdi.
Ama küfür yok kanki bak.
Adam arkada pompalı ya. Oğlum.
Kanka küfür yasak çünkü aile ortamında izleyenler de oluyor, tamam mı? Küfür yasak. Yani burada sana bütün videoları da öğreteceğim. Evet beyler, arkamdan bebek sesi falan duyarsanız hiç kusura bakmayın çünkü yengem burada. Zaten oyunun sesinden bir şey <laughs> duymuyor zaten. Hadi bakalım. Aldım aldım aldım. Oh vallahi.
Oo, adam beni bombaya tutturdu.
Sen neredesin ya?
Ben yukarıdaydım ya.
Ben şu oyunun sesini kısayım ya. Ha. Geçeceğim mi de? Ulan öl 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 öl.
Yendik ya, neyse. Bir dahaki el artık. Bu el kötü gitti.
Öl yani. Yok ya bu aynen yok lan, aynen aynen iyi kötü gitmiş lan seninkisi gerçekten de. Ben gelip gelmez coştum.
Abi adam ne tarafa gidiyor belli değil ya.
Oha, adam bana nasıl vurdu öyle, yuh. Çüş artık. Kazandık kanki. <laughs> Evet beyler, çarın için <laughs> sorun değil.
Kanki ben çok kötü gittim ya. 7 asist diyor, 23 öldürme diyor, öldürmüyor ya.
Beyler yani Facacan bildiğiniz gibi yanımda resim falan, onları yapacağım Allah izin verirse ilerlerdeki zamanlarda. Evet beyler, çarımı göstereyim. M3 pompalı yeni, yani bunları hiç saymayalım isterseniz, bunlar bizde olanlar. Hızlı koşma %10.
20 gün. Hızlı doldurma %25 20 gün. Çelik yelek %10 15 gün. M468 artı ikili silah 5 gün. AWP artı 1. FN FAL refleks artı 3. Ay ne artı 3 ya, pardon. Artı 1'e basacağım, özür dilerim. 3 günlük. AWP de 3 günlük. M6 kanunu 1 günlük. XCRL 1 günlük. Ha, çarı derken beyler şu an bunlar var. Bir oyun daha atalım. Ondan sonra bir daha devam edelim. Kanka karşıya geçelim mi? Bu sefer de karşı kazansın. Ne diyorsun? Hadi.
Sıkıntı yok.
Gel.
Ama bak spoiler oraya geçti bak.
Vallahi mi? Boş ver, sıkıntı değil. O zaman gel. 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 Bunları biz burada coşturalım. Evet beyler, videoları ne?
Ben bir üstüme rahat bir şey giyeyim. Üstüme bir şey giyeyim geliyorum yani.
Abi bu sefer karşı takım şey oldu ya. Cihat komutan deli. Bunlar geldi. Oha. 4 kişi. Lan beni karşı attı. Lan hazırı bırak sen. Sen hazırı bırak. Sen hazırı bırak. Karşı attı beni. Ha gel bana gel. Bana gel.
Lanet olsun.
Başlama, çık o zaman, çık. <laughs> Bana gel.
<laughs>
Çık. Abi karşı karşı oldu mu?
Adam benden önce davrandı.
Yemin et.
Vallahi.
Abi o zaman adam bekle, ne diyeyim? Abi ya da boş ver, karşıdan olalım bakalım kim yenecek. Kanki kusura bakma, vuracağım. Evet beyler, videoların <laughs> ulan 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 ulan. Abi sen nanayı yedin, sen çıkmışsın, ne oldu? <laughs>
Çıkacağım tabii.
Oo, hepsini ben alıyorum. Ulan öl, ulan öl, ulan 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 ulan. Ay ah be Bremen, ah be. Beyler bir de bu silahı göstereyim. AWP'yi de göstereceğim. Bu silah da böyle bir şey. Bu şeyine falan nasıl bakılıyor kanki? Yana çeviriyorsun ha bak. Bu yana çevirme olayı nasıl bir şey anlamadım. Bu da böyle. Evet. Şunu bir deneyeceğim. Aa kanki gel, kanki gel. Bu silah da çok süper beyler. Yani çok iyi demek. Oha hadi hadi beyler hadi. Al onu, al onu, al onu. Ah be, artı 2'de silah da varmış zaten. Evet beyler, 6'ya 1 gidiyoruz. Al onu. Hop. Güm. Evet öldük ama sorun değil. Beyler bu eli de oynayıp bitiriyoruz kanki videoyu. Hadi 7-1-3. Şu an hiç iyi gitmiyoruz ama yani sayılır. Hoppala. Bana göre Arrow sen karşıdasın.
He ya, adam gelmedi hacı, yapacak bir şey yok.
Aa geldi la.
Ya bir dahakinde ya, yapacak bir şey yok şimdi.
Aynen öbür videoda ya. Öbür videoda. İkinci videoyu da hemen çekeceğiz beyler. Arkasından başlayacağız.
Bak dudaklarını öyle yapma.
Ya bak bak. Oo onu da aldım. Bak bak bak. Oo kanki. Nasılım kanki? Oha lan adamdan korktum lan. Çekil lan. Beyler 21'e 9 nasıl bir şeydir anlamadım mı? Hop. Hop.
Dayı yavaş ol ya.
Dayı ne yapayım ya, kusura bakma dayı. <laughs> Dayı 4 kandan kaç kişi alıyorum dayı. Dayı dayı hop dayı hop dayı.
Oğlum senin adamlar da dalı, ne yapıyorsun?
Dayı bak dayı. Bu işten. La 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 la. Of ya abi o silah alsaydım onu almıştım işte. Silah mermisi bitti daha doğrusu ya. Ulan sen niye ölmüyorsun ha? Sen niye ölmüyorsun? Gel buraya gel. Gel gel. Ulan birisi bana sıktı, 45 kanım kaldı. Ulan ulan. Ne oluyor lan bana? Oley be. Oley be. Oley. Oley. Ağzına tüküreyim ya. 15'e gidiyorum. 33-19 yeniyoruz. Aa bize gel kanki, çık bize gel. Kanki çık. Kanki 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 kanki. Hoppala. Evet beyler. Evet beyler. Hop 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 hop. Ağzına tüküreyim senin ya. İbo. <laughs> İbo.
Ha.
Sizin takım battı İbo.
Bizim takım gemiyle beraber battı, ben de çıktım hemen.
<laughs> Çık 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 sen çık. Sen çık sen çık. Sen gemiyle birlikte sen de batacaksın bak çık. <laughs> Abi adam arkamdan gelmiş ya. Ben de diyorum ki kim vurdu beni ya.
Sen de çıkarsana onu
Ula ula ula. Seri katilim ben, seri katil. Beni bırakmayacaksınız bak. Beyler AWP'yi de göstereyim. Ben onu da göstereyim. Ama ölebilirim hemen söyleyeyim çünkü şu an burada AWP oynanmaz. Kanka bir dahaki sabotaj çekelim de AWP'yi göstereyim arkadaşlara.
Tamam.
Kız bu güzel yeter mi böyle?
Evet bu oyunda böyle hoppala.
Ne güzel yanakları var, ne güzel yüzü var.
Oğlum.
Ne güzel ağzı var, ne güzel
Ah be. Abi böyle bir şey mi olur ya? AWP aldım, adam da karşıdaki adam da AWP almış kanki.
Bekle geliyorum.
Abi karşı takım çeviriyor ha, söyleyeyim sana. Vallahi. <laughs>
Tamam mı? Yapacağım mı hocam?
Hacı karşı takıma ne oldu lan? Oo hacı karşı takım coştu. Ama ben böyle videodayım diye vermem asla.
Çocuk Bağırıyor nasıl geliyor?
Abi şu an biz yeniyoruz ama yenilebiliriz.
Onu o mu?
Ulan var ya. Ulan işiniz düştüğün. Oha. Beyler bu karşıdakinde bir şey var ha, söyleyeyim de. Biz yenilmeyelim beyler ya. Hadi be. Başlayın artık be. Ulan yuh. Bu adam ne parkacı zaten. Mal. Abi şu arkanıza bir bakın diyorum bak. Şu arkanıza bir bakın diyorum bak. Orayı ben kaparsam sen bittin oğlum. Kaç sen oradan. Vallahi kaç, billahi kaç, billahi kaç. Bak bak bak. Pezo'ya bak bak. Beyler orada olmasa var ya onu alacağım da işte bir de saklanıyor Pezo. Bir de saklanıyor ya, onu sevmiyorum bak. Onu sevmiyorum bak. Oğlum sen nasıl bir şekilsin ya? Oğlum sen nasıl bir şekilsin ya? Sen niye böyle ölmez birleş? Sen neden ölmez bir şeysin ya? Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi hadi beni al bakayım hadi. Evet beyler 59-63 inşallah alacağız. Hadi hadi hadi. Ulan var ya senin arkacılığına başlarım artık. Yeter lan. Pompalısını almış arkadan geliyor. Ulan sen niye ölmüyorsun ya? Allah Allah. Allah Allah. Ulan komutan deli, oraya dikkatli ol la. Buradan çık sen. Sen çık elbet. Abi çevirmişiz ya. Vallahi hadi beyler hadi hadi hadi. Hadi birazcık toparlanın canlarım benim. Hadi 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 hadi. Hoppala. Hadi hadi hadi. Lan hadi la oğlum Babel mısın? Nesin bak oğlum, yürü git şuradan. İşimi de getirdin. Hadi yürü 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 yürü. Hadi burada size iş yok. Hadi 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 canlarım benim hadi. İbo sen de konuş İbo. İbo bak İbo İbo bak sana like'lıyorum İbo, like'lıyorum. İbo senin için alıyorum bunları. Hadi İbo hadi hadi İbo. İbo neredesin sen? İbo bak senin için like'lıyorum ha bunları.
Aa buradayım.
<laughs> 31'e gidiyorum.
Bu çocuğu arkamdan gelmiş.
Şş, küfür yok kanki. Kanki bak oyunda küfür yok dedik bak. Ben küfür ediyor muyum bak. Beyler kusura bakmayın, küfür ettiği için özür dileriz. Abi yuh yine oraya geçti adam ya. Yeter artık be kardeşim ya. Oraya geçmeyin be kardeşim. Götünüz sıkışınca oraya mı geçiyorsunuz siz ya? Ha sıkışı. Oha. Abi ikisi ortada ya. Sen bizden değilsin ya, doğru lan. Ula ula ne ula ula hadi ula ula ula. Ula beni de öldürdün la. <laughs> Evet beyler konuşamıyoruz ama.
Yapacak bir şey yok. Kırmızıya gitti.
Yani öyle çok konuşamıyoruz. La sen neydesin? Ula o adamı da aldım sandım ya. Ona da vurdum ya vallahi. Abi biz geçmişiz ha. Biz farkı tıkamışız. Ula sen niye ölmüyorsun la? Ula öldü la bu. Alın la şunu. Al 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 al. Adamın dibiler bunlar be. Ulan sen niye ölmüyorsun la? Ula sen. Oha abi sen nasıl vurdun öyle ya? Abi siz geçtiniz ya. Bak kanki yenil.
Kanki videodayız kanki. Kanki videodayız.
Lan eşit gidiyoruz lan, 99.
Lan eşit. Ey lan eşit.
Hadi lan bir kişi alın lan. Daha yendik, bırak.
Puh, ağzına tüküreyim senin be. Aldılar ya.
<laughs>
<laughs> Abi videoda kaybedin. Evet beyler, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi kutbay. Ha, küfür ettiği için de özür dileriz arkadaşlar. Abone ve beğenmeyi unutmayınız. İbo senle görüşürüz de kapatalım.
Görüşürüz, Allah'a emanet beyler. Bay bay.
Hadi baylar, bir dahaki sabotaj oynayacağız. O AWP'yi göstereceğim size nasıl oynadığımı ve nasıl iyi oynadığımı göstereceğim size. Allah izin verirse Montege'de yapabilirim AWP'den. Ya da arkadaş yapar. İbo da güzel oynuyor. İbo ile ikimiz yaparız Montage. Atarız Allah izin verirse. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Hadi goodbye.